Arkadaşlar merhabalar. O sonunda çok beklediğimiz Battlefield altı sizlerle ve bizlerle beraber artık oyuna erişim sağlandı. Bu videomuzda Electronic Arts Battlefield Studios tarafından bizlere sponsorludur. Ayrıyeten de E A'ye destekleri için çok teşekkür ederiz. Bir önceki Battlefield altı videomda siz de hatırlarsınız ki oyunun açık betasını oynamıştık. Sizlere tanıtmıştık. Şimdi bugün ise iki bin yirmi beşin en çok beklenen F P S oyunlarından Battlefield altıya yakından bakıyoruz. Oyunun içine dalıyoruz. Eğer büyük çaplı savaşları, tankları, jetleri, takım oyununu seviyorsanız buraya dikkat. Bu oyun sizin oyununuz olabilir.
Taking damage.
Battlefield altı, Battlefield iki bin kırk ikinin devamı niteliğinde. PlayStation, Xbox, Steam ve Epic Games platformlarında çıkacak. Yani nerede isterseniz orada oynayın. Bu devasa savaş deneyimi sizi bekliyor. Tanklar, savaş jetleri ve o meşhur kaotik Battlefield anları artık yeni nesil motorlarla geliyor.
Ready for beachhead!
Bravo four is hit. They're using tows.
Shit! Stone! Lopez! Eyes front!
Arkadaşlar buraya dikkat. Bu oyunda her şey yıkılabilir. Daha canlı ve çok daha hızlı. Battlefield altı topyekün savaşını başlattıktan sonra ilk büyük içerik sezon bir Rogue Ops yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beşte geliyor. Bu sezonla birlikte yepyeni haritalar, modlar, silahlar, araçlar ekleniyor. Ve her sezon aylık içeriklerle bu olay gelişmeye devam edecek. Yani Battlefield altı yaşayan, sürekli büyüyen bir oyun olacak. on sekiz Kasım'da California Resistance etkinliğiyle savaş Eastwood'a taşınıyor. dokuz Aralık'ta ise Kar Fırtınanın ortasında Winter Offensive adlı etkinlikte savaşın çehresi tamamen değişiyor. Ve bunların hepsi tamamen ücretsiz güncellemelerle geliyor.
Reloading! We're cutting right through.
All that financing can't buy talent.
Okay, Sierra Quebec, clear to advance.
We're on the move.
Clear.
Stairwell clear. Looks like Kincaid's war room. Dagger actual to command. We found something big.
Şimdi gelin oyun modlarına değinelim. All Out Warfare. Battlefield kalbi olan All Out Warfare klasik modlarıyla geri dönüyor. Conquest, haritanın tamamını ele geçirmek için iki ordunun savaş alanına dönüştüğü devasa bir deneyim. Breakthrough, saldırı ve savunma ekiplerinin sektör sektör ilerlediği taktiksel bir savaş modu. Rush, patlayıcı yerleştirip iletişim sistemlerini yok etmeye dayalı hızlı tempolu bir oyun modu. Ve yepyeni bir mod, Escalation. Savaş alanının sürekli daraldığı, tansiyonun giderek yükseldiği saf bir Battlefield kaosu. Diğer oyun modları ise klasik tarzlar. Battlefield altı sadece devasa haritalardan ibaret değil. F P S köklerine saygı duruşu niteliğinde dört ek mod geliyor. Squad Deathmatch, dört takımın ölüm kalım savaşı verdiği, Domination ve Team Deathmatch, saf piyade aksiyonu, King of the Hill, sürekli hareket eden hedef noktalarıyla agresif bir yakın mesafe mücadelesi. Kısaca ister yüz yirmi sekiz kişilik savaşlar, ister on dakikalık hızlı çatışmalar, Battlefield altı her tempoya göre oyun modu sunuyor. Harita çeşitliliği bu oyunda gerçekten etkileyici. Liberation Peak, Tacikistan dağlarında helikopterler ve jetlerin dans ettiği devasa bir cephe. Mirak Valley, çıkıştaki en büyük harita. Tanktan jete kadar her şey bu savaş alanında. Siege of Cairo, Kahire sokaklarında şehir savaşı, bina içi çatışmalar, dar sokaklarda pusu. New Sobek City, bir inşaat alanında topyekün savaş, dinamik yıkımlar burada ön planda. Liberian Offensive, Cebeli Tarık'ın sokaklarında taktiksel bina yıkımları ve yakın temas. Manhattan Bridge ve Empire State, New York temalı, piyade odaklı, yoğun şehir savaşları ve klasiklerden Operation Firestorm geri dönüyor. Battlefield üçün efsanevi haritası yeniden bizlerle. Her harita farklı bir oynanış stili sunuyor. Bazen tankla, bazen sadece tabancayla ama her zaman takım ruhuyla. Battlefield altıda daha önce sizlere bahsettiğim sınıf sistemi geri dönüyor. Ama artık daha derin. dört tane temel rol var. Bunlardan birincisi Assault, Engineer, Support ve Recon sistemi. Assault ön cephede fırtına gibi düşman hattını deler geçer. Adrenalin injektör cihazıyla daha hızlı hareket eder. Engineer bir araç ustası. Repair Tool ile müttefik zırhları tamir eder, düşman tanklarını etkisiz hale getirir. Support, takımın bel kemiği, cephane ve sağlık desteği sağlar. Restock Alliance yeteneğiyle herkesi savaşta tutar. Recon, bir istihbarat ustası, düşmanları işaretler, motion sensör ve U A V Overwatch ile savaşın seyrini değiştirebilir. Her sınıf aktif yetenekler ve eğitim seçeneğiyle derinlemesine özelleştirilebiliyor. Yani sadece hangi silahı kullanayım değil, hangi rolü oynamak istiyorum sorusu da ön plana çıkıyor. Bunların yanı sıra burada görmüş olduğunuz araçlar da yeni geliyor.
Yeni Portal Builder Tool sayesinde oyuncular kendi topluluk deneyimlerini oluşturabilecek. Bu sistem resmi sunucular kadar kaliteli ama tamamen oyuncuların yaratıcılığına dayalı olacak. Üstelik kapalı silah setleriyle oynamak isteyenler için de özel listeler ve X P ilerleyişi mevcut. Battlefield altı sadece bir oyun değil, oyuncuların birlikte şekillendirdiği bir savaş evreni. Unutmadan Twitch Drops kampanyasıyla oyunu izleyerek özel kozmetikler ve oyun içi içerikler kazanabileceksiniz.
We good?
Good. Good.
Sniper, eliminated. Shit. How long do we have? Till the train clears the city. Kincaid won't risk his own neck.
Are we really doing
Battlefield altı iki bin yirmi beşte PlayStation beş, Xbox Series X, S ve P C, Steam ve Epic Games için çıkıyor. Fragmanı izlemek için aşağıdaki linke göz atabilir ve gelişmelerden at Battlefield hesaplarını takip edebilirsiniz. E A'ye tekrardan çok teşekkür ederiz. Ben Yağız. Bir sonraki savaşta görüşmek üzere.
Anyone see movement? Those transmitters. Yeah, we're not done. Let's secure the wreck. Murph with me. Lopez, Gecko, provide cover.
Copy that.
Roger.